Yanardağların muazzam patlamaları ve depremlerin yıkıcı sarsıntıları. Peki bu iki doğa olayı birbiriyle bağlantılı mı? Yanardağlar depremleri tetikleyebilir mi? Bugün bu sorunun peşine düşüyoruz. Öncelikle yanardağlar ve depremlerin nasıl oluştuğunu anlayalım. Yanardağlar yer kabuğundaki zayıf noktalardan magmanın yüzeye çıkmasıyla oluşur. Depremler ise tektonik levhaların hareketi sonucu meydana gelen sismik dalgalardır. Peki bu iki olay birbirini nasıl etkileyebilir? Bilimsel araştırmalara göre yanardağların faaliyete geçmesi, özellikle magma hareketleri, yer kabuğundaki stres birikimine neden olabilir. Bu da küçük çaplı depremlere yol açabilir. Örneğin Hawaii'deki Kilauea yanardağının patlamaları sırasında bölgede artan sismik aktivite gözlemlenmiştir. Tarihte de benzer olaylar kaydedilmiştir. Örneğin 1980'de Helens yanardağı patlaması öncesinde bölgede bir dizi deprem meydana gelmişti. Ancak bu her zaman büyük depremler anlamına gelmiyor. Yanardağlar genellikle küçük ölçekli sarsıntılara neden olur. Yanardağlar ve depremler arasındaki ilişki karmaşıktır. Magma hareketleri yer kabuğunda stres yaratabilir ve bu da sismik aktiviteyi arttırabilir. Ancak büyük depremlerin doğrudan yanardağ patlamalarıyla ilişkili olduğunu söylemek zor. Her iki olay da tektonik levha hareketlerinin sonucudur. Yanardağların depremleri tetikleme ihtimali var ancak bu genellikle küçük ölçekli sarsıntılarla sınırlı. Doğanın gücü birbiriyle bağlantılı pek çok süreci içeriyor. Peki sizce insanlık olarak bu doğa olaylarını ne kadar iyi anlıyoruz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Merak Avcısı'nda doğanın sırlarını çözmeye devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Meraklı kalın.